Şu an Bakan Nebati'nin gözleri ışıldıyor mu onu bilmiyoruz ama halkın gözü bir ışıltı göremiyoruz halkta.
Faizin olduğu bir memleket, bir toplum ayakta duramaz, mümkün değil.
Bunun ceremesini her zaman millet çekiyor zaten. Destekliyoruz ama karşılığını bulamıyoruz.
Yani para basan bir kurumun 818 milyar zarar etmesi tamamen bir saçmalık.
Merkez Bankası 2023 yılında 818 milyar zarar etti. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ülkenin zaten yönetimi hepimiz biliyoruz. Çok kötü halde. Üretim olsun ve tüketim olsun. Tüketim arttıkça ve üretim zaten çok az. Hatta yok denecek kadar. Tüketimi de düşüremeyeceğimize göre bence çok normal olmuş. Ama hiç gidişatımız hiç iyi değil. Ben zaten çok bu konularda ilgili yorum yapmayı sevmiyorum ama bence çok kötü bir durumdayız yani. Bir politika üzerinde geliştirmek varken sürekli farklı farklı dalları denemek hem ülkeyi hem vatandaşı yoruyor. Hem maddi hem manevi açıdan. Bence yanlış bir politika şekli. Bence bir politikada üstünde düşünülüp en azından onu geliştirmeye odaklanılmalı. Farklı farklı politikalar denemektense o daha mantıklı bence.
Bu yanlış uygulanan politikalar yüzünden Türkiye Cumhuriyeti olsun, Merkez Bankası tamamen zarara sokuyor. Nasıl ekonomi modeli olsun, faiz indirmek sebep sonuçtur gibisinden ve tutmadığı da görüldü. Şu an Mehmet Şimşek ve ekibi düzeltmeye çalışıyor. Yanlış politikalardan dönmek her zaman iyidir ama bunu keşke yapılmasaydı daha iyi olurdu. Ülkemiz için hakkında en iyisi, en hayırlısı olsun. Şu an Bakan Nebati'nin gözleri ışıldıyor mu onu bilmiyoruz ama halkın gözü bir ışıltı göremiyoruz halkta. Çünkü artık her şeyin fiyatı olsun, enflasyon yüzünden olsun, bu dünyadaki yaşanan savaşlardan petrol fiyatlar vesaire olsun. Bu tüm insanların yüzündeki ışıltıyı tamamen alıp götürüyor yani.
Faizin olduğu bir memleket, bir toplum ayakta duramaz, mümkün değil. Allah faizi yasaklamış, ticareti helal kılmış. Faizle iştigal eden fert ve cemiyetler, ülkeler batmaya mahkumdur. Tamam, ben bunu biliyorum. Bunu söyleyeyim.
Yanıldığımızdan dolayı başımızdaki büyükler, partiler, onlar yani biz de millet olarak onları destekliyoruz ama güveniyoruz ama onlar bunu yapmamalıydı. Başımızdaki devlet büyükleri onlar yapıyor bunları. Onların eline teslim ettiğimiz Türkiye'mizi onlar güzel bir şekilde temsil etmeliydi. Ve de böyle zarara uğratmamaları gerekirdi. Bunun ceremesini her zaman millet çekiyor zaten. Destekliyoruz ama karşılığını bulamıyoruz. Hiçbir karşılık bulamıyoruz. Millet çekiyor. Onlar keseyi dolduruyorlar. Millet her zaman fakir.
Yani kur korumalı mevduat sahiplerine sormak lazım aslında bu soruyu. Türkiye'de zenginin daha zengin, fakirin daha fakir olduğu, orta direğin ortadan kalktığı bir durum. Yani para basan bir kurum ve 818 milyar zararı var. Ve bu Mart ayı için geçerli olan bir 2023 yılı için Yani şöyle, öncelikle devletin burada bakanın yaptığı açıklamalarla daha sert önlemler alması gerekiyor. Mesela kur korumalı mevduat benim için saçmalıktan öte bir şey değil. Yani sonuçta insanlar dövize ya da altına yatırım yaptığında bunun kar veya zarar tablosunu ortaya çıkararak yapması gerekiyor. Bunu 85 milyona mal etmemeleri gerekiyor. Yani para basan bir kurumun 818 milyar zarar etmesi tamamen bir saçmalık. Akıl tutulmasının öteye gitmiyor. Zaten yerel seçimler genel seçimlerin göstergesidir. Bu yerel seçimlerin sonucunda genel seçimlerin göstergesi olduğundan dolayı 2028'de inşallah düzlüğe çıkmaya başlar diye düşünüyorum Türkiye. Yani burada siyasilerin, özellikle yönetimin, iktidarın gerekli para politikalarında çok güçlü bir ilerleme kaydetmesi gerekiyor. Tamamen 85 milyona yüklenilmiş bir fatura. Zenginin doları değer kaybetmesin diye kur korumalı mevduat hesabına yatırdıkları 818 milyar dolar şu anda 86 milyon cebinden çıkan para.
Gidişat çok iyi değil şu anda. Yani nereye nereye kadar gider? Yani sonuçta millete kesecek tabii ki. Yani vatandaşa kesecek. Demek ki iyi yönetilmiyoruz. Başka bir şey yok bunun yani açıklaması yok. Ya faizler çok yüksek şu anda. Yani önce mesela insanlar en azından bir ev alma, araba alma gibi bir şeyleri vardı. Yani alabiliyorlardı taksitle de olsa. Yani o şu anda onu bitirdiler tamamıyla. Yani bütün bu olanların bütün faturasını yani insanlarımız çekiyor.
Ya olaylar daha ziyade siyasi olduğu için dövizin yükselmemesi adına Merkez Bankası ve piyasaya sürekli kendi kaynaklarından dolar sürdüğü için dolayısıyla kendi açığı da çoğalıyor. Ya bundan ötürü tabii ki zarar ediyor. Sırf dövizin yükselmemesi adına. Ya bu çok komplike bir durum. Şimdi çok karmaşık, bunu kısa bir röportajla açıklanabilecek gibi değil. Ya genel olarak ekonomik olarak çok büyük bir sorun yaşıyoruz. O yüzden sadece Merkez Bankası üzerinden değerlendirmek de yanlış olur. Bunun siyasi ayağı daha çok devreye girdiği için dolayısıyla ekonomide hiç iyi duruma gitmiyor, öyle diyebiliriz. Yani sadece Merkez Bankası açısından bakmak yanlış olur çünkü. Faiz oranları hakkında yine o da dövizin, doların, kurun düşmesi adına alınan kararlar sonucunda dolayısıyla ne olacak? Faizi sürekli artırma gereği duyuyor ki enflasyonu bu şekilde de tetikliyor. Umarım iyi olur. Ya dediğim gibi her şeyin iyi olmasını temenni ediyoruz. İnşallah güzel günler görürüz hep beraber.
Ülkenin enflasyonla ilgili, terörle, işte seçimlerle yapılan bu tür harcamalarla, tabii para kayıpları olsun, gerek vatandaşların kredi kartları borçları olsun, tabii bunların toplamında yapılan bir araştırma olduğunu düşünüyorum. Tabii 818 milyar şu an baktığımız zaman güzel bir para ama dolarla yaptığımız zaman Çok bir kayıp olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii hükümetin ve bu siyasi partilerin gereksiz para harcamaları olsun. Tabii hep bizim ceplerimizden çıkıyor. Tabii bununla ilgili neler söyleyebiliriz? Ülke bu haldeyken, enflasyon bu kadar yüksekken bu harcamaların olması ve gerek mevcut siyasi partilerin bu kadar fazla olmasının tek nedeni olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde dediğim gibi yıllardır terör belası var ve bunlara tabii ek ödenekler, askeriyeye olsun, polislere olsun, güvenlik güçlerine olsun. Tabii bunların hepsi baz alındığında kayıp düşündüğüm zaman yani ortalama bir seçenek olduğunda şöyle söyleyeyim. Yani bu yıllardır devam eden bir şey. 2023 yılını aldığına dair belki daha eskisini de toplamında dahil etmişlerdir diye düşünüyorum.
Bu konu hakkında ne düşünüyorum? Hırsızlıkla engelleseler zarar etmezler. Çok çalıyorlar. Onun için para dayanmıyor abi. Masraf çok, gelir yok. Gelir olmayınca gider de çok oluyor. Yani ülkede üretim yok. Ancak tüketim var. Faizle yaşıyor. Bugün piyasa 56. Faizler olmuş 1 milyon lira bankadan para yatırıyorsun, 60 lira para. Kimse iş yapmıyor. Ne yapacak? Mecbur faiz, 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 faiz zarar eder tabii.
Çok Müslümanız ya, ondan faizi artırdık, bizden çıkartacak. Daha ne diyebilirim ki? Ayağa düştük. Paramız pul oldu. Ayağa düştük. Başka da bir şey yok. Paramız pul oldu. Başımızdaki gitmeyene kadar bu iş olmaz. Başımıza gitmeyene kadar bu iş olmaz. Allah'la Kur'an'ı iç içe karıştırdık, biz bu hale geldik maalesef.
Yani düşündüğümüz zaman Türkiye için çok üzücü bir durum gibi gözüküyor. Ama şahsen artılan faiz oranları, yükselen faiz rakamlarından dolayı yani bir şekilde düzeltilmesi gerekiyor. İlerleyen zamanlarda bakalım. Nasip kısmet diyelim. Yani biraz yönetim şeklinin değiştirilmesiyle değişebilir. Yeni kişiler başa geçirilerek yeni şeyler düzeltilebilir. Yani şahsen sürekli Merkez Bankası'nın başkanı değiştirilerek bir yere varılması şahsen gelemeyiz gibi düşünüyorum. Bir yere gelemeyiz gibi düşünüyorum.
Dünyalara kadar borcumuz var dış ülkelere. Faiz ödüyor Merkez Bankası. Kullandığımız her şey dışarı bağlı olduğu için, devamlı faiz ödediği için şeyden yiyoruz, içten yiyoruz. Yani kazanmadan yiyoruz bunları. Merkez Bankası ondan zarar ediyor. Faiz ödemekle yetiştirmemiz gerektiği için Merkez Bankası'nın karşılıksız para basmasından oluyor. Niye? Dışarı biz faiz ödüyoruz. Gelirimizden çok giderimiz olduğu için. Türkiye üretmiyor ki. Ancak ithal. Üretsek de dış devletlere satmış olsak bu faiz ödememiş olacağız. Gelirimiz olacak.